Olmamış halde fındıkları yiyorum ya. Ne kadar zekiyim.
Akıl.
Şöyle geçin, sizi de kareye alayım. Kaybolun hemen. Geç.
Baba biz üçümüz fotoğraf çektirme sakın ha.
Eğil.
Geçin be.
Dostum biz yan yana.
Büyük Alkaya'dan görünüm diyeyim ben. Böyle videomuza da devam ediyoruz tabii. Yanımızda da arkadaşlarımız bulunmakta.
Evet ayılar. <laughs>
<laughs> Ayı giller.
Buranın asıl sahiplerini aradık ama bulamadık. Bize şeker bile ikram etmediler bu bayramda.
Terbiyesizler. Bir şekere geldik be. Hey!
Köpek anne bağırıyor. Ne oldu?
Şeker yok mu? <laughs> Bir şekere geldik ama
yetmiş milyon lira yormam.
Hüseyin Bey'e söyleyeceğim ama Alkaya'ya çıktım. Sahipleri şeker vermedi diyeceğim.
Ha de de selam da söyle.
Dede eğer buradan sağ çıkabilirsek.
<laughs>
<laughs>
Anam oyu.
Aa. Peki.
<laughs> Kanka anam oyu dedim, o tarafa baktım annesi böyle.
Kim yaptı onu? Neyse.
Görebileceğimiz hayvanlar listeleyeyim mi? Ayı, domuz.
Ama buranın sahiplerine söyleyeceğim, yerini işgal etti, ettiler diyeceğim.
Çünkü problemi değil. Köpek,
Evet sana işte sakın.
Gençler taşkınlık yapmayın. Buranın sahipleri her an gelebilir.
Gelsin, gel diyor da görüşürüz.
Hüseyin Bey, beş tane şeker borç, borçlu kaldık, alamadık. Buranın sahipleri bizi misafirperver olarak karşılamadılar. Bilgin olsun.